Merhaba, Kripto Havadis'e hoş geldiniz. Bugün piyasada yaşanan son geri çekilmeyi ve gelecekte bizi nelerin beklediğini konuşacağız. Cuma günü yaşadığımız büyük düşüşle birlikte birçok kişinin aklında aynı soru var. Bu düşüş yeni bir dip mi getirecek yoksa yükseliş öncesi son bir geri çekilme mi? İşte tüm bu soruların cevaplarını ve kritik seviyeleri ele alacağımız video başlıyor. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi hemen başlayalım. Şu anda kripto piyasasında ciddi bir geri çekilme yaşanıyor. Bazı altcoin'lerde son bir saatte %5'e varan düşüşler gördük. Pump %5, WorldCoin %4.5 ve Celestia %4.8 düşüşte. Piyasalar genel olarak kırmızı renge bürünmüş durumda. Vakit kaybetmeden hemen en önemli bilgilere geçmek istiyorum. Geleneksel piyasalardaki durumu da hızlıca inceleyelim. Altın hafif bir toparlanma sinyali verse de genel olarak dikey bir yükseliş trendinde. Olası bir geri çekilmede hedefimiz 50. seviyesi olacaktır. S&P 500 vadeli işlemlerinde de bir miktar dalgalanma var. Eğer bu piyasa daha da düşer ve önceki dibini kırarsa bu durum kripto piyasasını da doğrudan etkileyecektir. Bu yüzden gün içinde kripto fiyatlarındaki hareketlerden emin olamazsanız hisse senetleri piyasasına bir göz atın. Şimdi asıl konumuz olan kripto piyasasına dönelim. Long short oranı neredeyse dengede. Boğalar ve ayılar arasında bir çekişme var ve piyasa bir sonraki büyük yönünü belirlemeye çalışıyor. Bu yüzden şu anki an çok kritik. Birçok kripto para birimi boğaların kontrolü ele alması gereken kilit destek seviyelerine yaklaşıyor. Bu seviyelerden bir sıçrama görmemiz gerekiyor. Haftalık grafiklere baktığımızda fiyatların bu kilit seviyelere yaklaştığını görüyoruz. Ethereum 3900 dolar ve Bitcoin 111 bin ile 112 bin dolar seviyelerine geriledi. İşte bu karar anı. Haftalık bazdaki genel görünüm hala boğa eğilimini koruyor. Kısa bir süre önce yaşadığımız sweep yani likidite temizliği ve swing failure pattern yani salınım hatası bu yükselişi destekliyor. Bitcoin için geçtiğimiz günlerde yaşanan sert düşüşün bir likidite temizliği hareketi olduğunu görüyoruz. Bu hareket zayıf ellerin piyasadan atılmasına yardımcı oldu ve fiyatın belirli bir seviyenin altına inmesini engelledi. Böyle bir durum geçmişte hep yeni tüm zamanların en yüksek seviyelerine ATH ulaşmamıza neden oldu. Eğer bu senaryo gerçekleşecekse şu anki seviyeler alım için harika bir fırsat sunuyor. Stop loss noktanız ise son düşük seviyenin altında olmalı. Unutmayın, bu seviyenin altına düşersek büyük sorunlar bizi bekliyor demektir. Yani yanlış olduğumuzu kabulleneceğimiz geçerli bir geçersizlik seviyemiz var. Peki şimdi ne olacak? Büyük bir hareketin eşiğindeyiz. Eğer bu yükseliş trendi devam edecekse önümüzdeki birkaç hafta içinde fiyatların hızla yukarıya hareket etmesini bekliyoruz. Bitcoin için ilk hedefimiz 130 bin dolar, ardından 146 bin dolar seviyeleri.
Bu hedefler daha önceki yükseliş hareketlerinin büyüklüğüne dayanıyor. Unutmayın, eğer bu boğa piyasası sona erecekse bu düşüş büyük bir dağıtım aşamasının başlangıcı olabilir. Ancak günlük borsa hacimleri hala güçlü kalmaya devam ediyor. Bu da piyasada likidite eksikliği olmadığı anlamına geliyor. Belki de bu düşüş balinaların daha fazla varlık biriktirmek için planladığı bir operasyondu. Ne olursa olsun bu bir fırsat bölgesi. Şimdi düşük zaman dilimlerine, yani 5 dakikalık ve saatlik grafiklere bakalım. İşte tüm bilgilerin özü burada. Sui gibi birçok altcoin saatlik grafiklerde kilit destek seviyelerine geri dönüyor. Bu seviyelerin tutunması ve buradan bir sıçrama görmemiz gerekiyor. Bitcoin'de de benzer bir tablo var. Saatlik grafikte oluşan boğa sipariş bloğu fiyatın yükselişine yol açtı ve şu anda o seviye tekrar test ediliyor. Bu seviye mutlaka tutunmalı. Bu seviyenin altında kapanışlar daha düşük seviyelere doğru bir düşüşü tetikleyebilir. Eğer elinizde bir borsa açıksa tam şu anda long pozisyon açmak için fırsat kollayabilirsiniz. Unutmayın, düşük zaman dilimlerini kullanarak yüksek zaman dilimindeki stratejilerimizi uyguluyoruz. Eğer bu alanda yeniyseniz veya kayıplar yaşadıysanız endişelenmeyin. Bu durumlarda en iyi yapabileceğiniz şey finansal olarak kendinizi güçlendirmek. Birçok kişi küçük bir parayla milyonlar kazanmayı hayal ediyor ancak bu gerçekçi değil. Şimdi diğer altcoin'lere de hızlıca bir göz atalım. Cardano, Avax, Casper gibi birçok kripto şu anda kilit destek seviyelerini test ediyor. Bu seviyelerden bir sıçrama gelmesini umuyoruz. Örneğin Avax pazartesi dibini henüz kırmadı. Eğer kırarsa 21 dolar seviyesini hedefleyebiliriz. Genel olarak tüm grafiklerde benzer yapılar görüyoruz. Fiyat pazartesi gününün en düşük seviyesini süpürüyor ve ardından toparlanarak long fırsatı yaratıyor. Bu piyasanın sağlığını gösteren önemli bir işaret. Son olarak Bitcoin ve Ethereum'daki duruma tekrar bakalım. Bitcoin'in 5 dakikalık grafiği hafif bir toparlanma sinyali veriyor. Benim için bu bölge hala bir alım bölgesi. Özellikle Ethereum'da 3800 ila 3960 dolar aralığı fiyatın toparlanması için mükemmel bir bölge. Bu seviyeler bir sapanın gerilmesi gibi, eğer yeterince gerilirse büyük bir sıçrama yaşanabilir. Bu potansiyel fırsatları kaçırmayın, unutmayın, her zaman riskinizi yönetin. Nereden gireceğinize, nerede duracağınıza ve ne kadar para koyacağınıza siz karar verirsiniz. Fiyatın nereye gideceğini kontrol edemeyiz ancak kendi kararlarımızı kontrol edebiliriz. Bu piyasada başarılı olmanın anahtarıdır. Umarım bu analizler sizin için faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.